Cümleten selamlar dostlar, ben Hamza. Bugün sizlere telefondan sıra beklemeden, WeChat hesabı gerekmeden nasıl Fortnite oynayabilirsiniz onu anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Hadi intromuzu verelim ve videoya geçelim. Beyler, yapmanız gereken ilk şey öncelikle, oğlum boğazım ağrıyor lan. <clears throat> Yapmanız gereken şey öncelikle ee, çıkıyoruz, Play Store'a giriyoruz abi. Hemen şöyle Play Store'a girdik. Buraya hemen X B Play yazıyoruz. Bir dakika. Play yazıyoruz. Bu gördüğünüz uygulamayı indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu uygulamayı indirdikten sonra açıyoruz tabii ki de. Dur ben size uygun olması için şey yapacağım. Heh. Beyler, şimdi buraya yap, buraya geldiğimizde yapmamız gereken birkaç şey var. Şu sağ sol üstte gördüğünüz profil simgesini görüyor musunuz? Bakın parmağımla gösteriyorum. Buraya tıkladık beyler. Şimdi aşağı indiğimizde şurada giriş yapmak yazıyor gördüğünüz gibi. Giriş yapmaya basıyoruz. Bekliyoruz biraz. Evet, burada Microsoft hesabımıza girmemizi istiyor. Microsoft, Microsoft hesabınız varsa girebilirsiniz. Yoksa ee, hesap açın. Durun ben hemen gireyim hatta Microsoft hesabına. Evet, kod gönder. Kodu giriyorum. Ve bana bekle diyor. Gördüğünüz gibi Microsoft hesabına giriş yapıyorum. Ve evet, giriş yaptı. Anladım diyoruz burada. Bekliyoruz biraz. Evet, bulut bölgesi yazıyor şurada gördüğünüz gibi bulut bölgesi. Bulut bölgesine gelin, buradan şey seçin. Ee, Japonya Doğu var. Japonya Doğu seçin. Giriş bölgesi var. Bak burada giriş bölgesi var. Maç bulut bölgesi yazacak sizde. Bunu da Japon yapın, yani Japonya yapın. Yine bizi ekrana attı. Tamam. Şimdi yaptı, yapmamız gerekenler bunlardı. Şimdi aşağıdan, şu aşağıdaki sekmeden bak şu var. Ay pardon, şu var. Buna gelmeniz gerekiyor. Burada Gamepad üreticisi yazıyor. Buna bastığınızda bizi böyle bir yere atıyor beyler. Şu en üstte, sol üstte add yazıyor. Add yazıyor gördüğünüz gibi. Şuna bastığınızda round buton var. Bunu geliyoruz D-pad yapıyoruz. Next diyoruz, next diyoruz, next diyoruz. Şöyle bir şey gelecek. Bunu böyle sağ alta alın, böyle kalsın burada. Save deyin, upload public bir şeyler yazıyor. Upload falan diyorsun. Ondan sonra bekliyoruz.
Oyun yerine geliyoruz, gördüğünüz gibi şurada bakın. Buraya geldiğinizde bulut oyunu yazıyor burada. Bulut oyununa tıkladığınızda beyler, gördüğünüz gibi buraya Fortnite verdi. Giriş aşamasında da birkaç şey var beyler. O yüzden hemen videoyu kapatmayın. Giriş aşamasındaki şeyleri de söyleyeyim. Gördüğünüz gibi burada sonrakine bas. Burada eğitim veriyor. Ben bildiğim için geçiyorum. Siz geçmeyin. Okuyun, öğrenin ne, neyin ne olduğunu. Evet, burada bekliyoruz biraz. Hatta ben bekleyeyim geleyim, siz hiç beklemeyin. Evet, bizi bu ekrana atacak beyler. Gördüğünüz gibi bekliyoruz. Evet beyler, gördüğünüz gibi ben şu anda girdim ama sizin siz giremeyeceksiniz. O bekleme ekranından sonra size bir şey gösterecek. Epic Games hesabı lazım bildiğiniz gibi Fortnite oynamak için. Epic Games hesabınız varsa Epic Games hesabım var'a tıklıyorsunuz, yoksa Epic Games hesabı açmanız lazım. Sonra ekrana bir tane kod atacak beyler. Bu kodu size açıklamada verdiğim şey var. Açıklamada verdiğim Epic Games hesa- e, hesabının linki var. O linke gidiyoruz beyler. Bakın bunu üste alayım. O linke gittiğimizde size bu ekran gelecek. Bu ekrana Fortnite ekranında gördüğünüz kodu yazacaksınız. Mesela sallıyorum D F L bilmem ne bilmem ne, mesela böyle kod gönderdi size. Bu kodu buraya yazıyorsunuz ve devam et diyorsunuz. Ondan sonra gerekli işlemleri hallettikten sonra çıkıyoruz beyler. Bu ekrana geliyoruz, bekliyoruz biraz.
Beyler, video çekerken anlatmayı unutmuşum. Şimdi size elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Bir daha bu ekrana giremiyorum çünkü. Ee, oyuna başlamak için yapmanız gereken şu arkadaşlar. Bakın şu bölümü görüyorsunuz değil mi? Bakın şu an Battle Royale'in üzerindeyim burada gördüğünüz gibi. Aşağı iniyoruz. Tycoon'a iniyoruz. Sonra bu The Walking Dead'e indikten sonra bir daha aşağı yapıyoruz şu analog şeyle. Aşağı yapınca artık ekranda bir şey görünmeyecek. Çünkü şu menü yazısının altında oyuna girme yazısı var. Aşağı tıkladıktan sonra bir kere A'ya basıyorsunuz. Zaten sonra sizi oyuna atacak. Anlatmayı unutmuştum. İnşallah anlatabilmişimdir. Ha, böyle yapacaksınız. Hadi Allah'a emanet.
Zaten o kendi kendine oyuna girecektir. Oyuna zaten size atacak. Gördüğünüz gibi burada da istediğiniz gibi çatışma, platform, müzik, Fall Guys ne isterseniz oynayabilirsiniz. Video bu kadardı. Takip edip beğenmeyi unutmayın. Bizimki de emek sonuçta. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.